Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyem, Sayın Siyasi Parti temsilcilerimiz, Sayın Giresun Federasyon Başkanım, Sayın S T K Başkanlarımız ve basınımızın kıymetli temsilcileri, kıymetli misafirlerimiz, değerli hemşehrilerimiz.
Evet, Miniatürk açılışı yapılıyor.
Ecdadımızın ya istiklal ya ölüm diyerek verdiği kurtuluş mücadelesinin istiklalle sonuçlanmasının temsili olarak zamanın belediye başkanı Hüsnü Bey tarafından bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Şebinkarahisar'ımıza yaptırılan İstiklal Çeşmemizi bugün itibariyle yılda ortalama bir milyon kişinin ziyaret ettiği Miniatürk'e Şebin Siyad'ımızın yoğun çabaları sonucunda Şebinkarahisar'ın sembol bir eseri olan İstiklal Çeşmemiz İstanbul'a kazandırılmıştır.
Evet, eserdi.
Bu konuda desteğini esirgemeyen bütün hemşehrilerimize teşekkürlerimizi sunarız. Hepimiz ve memleketimiz için büyük bir öneme sahip olan sembolümüzün açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Evet, açılış yapılıyor şu anda bekliyorum.
Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden merhum belediye başkanımız Şahin Yılancı Başkanımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyor. Yeni başkanımız Ömer Şentürk Başkanımıza yeni görevinde başarılar diliyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, havanın aşırı sıcak olması, protokolümüzün yoğunluğu ve buradan Yenikapı Giresun günlerine katılım sağlanacağından dolayı sizleri daha fazla bekletmeden hızlıca birbirinden kıymetli misafirlerimize kısa birer e, selamlama konuşmasının ardından kurdale kesimi yaparak programımızı tamamlayacağız. Hepinize tekrardan teşekkür ederiz. Açılış konuşmasını yapmak üzere Şebinkarahisar Derneği Başkanımız Müjdat Karayılan'ı buraya davet ediyorum.
Kıymetli vekillerim, e, belediye başkanım, meclis üyemiz, e, ba- dernek başkanlarımız, federasyon başkanımız e, ve kıymetli Hazirun, hepiniz hoş geldiniz. E, bu mutlu gününde, günümüzde e, bizleri yalnız bırakmadınız. E, bu yüzden bizi onurlandırdınız. Hepinize saygılarımı sunuyorum. E, bu eseri e, buraya e, getirmeden önce e, üç kişiye teşekkür etmek istiyorum. Başta e, Altan Güneş Başkanımız, e, benim başkanım, e, yönetiminde bulundum. E, meclis üyemiz, e, Büyükşehir Belediyesi meclis üyemiz ve bizim derneğimizin kurucu başkanı ve Sadi Bey'e e, teşekkür ediyoruz. Biz e, onların yapmış olduğu bu atılımı bitirmek görevi bize düştü. E, o yüzden onların gerçekten çok emeği var. Biz e, fazla da konuşmayı uzatmak istemiyorum. E, malum sıcaktan dolayı. E, inşallah bu bir adım oldu. Buraya hem Şebinkarahisar'ımızın diğer eserlerini hem Giresun'umuzun diğer eserlerini de koyarak burada birliklerimizi göstermiş olacağız. Tekrar e, hepiniz hoş geldiniz. E, teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, e, Müjdat Kayal açılış konuşmasını yaptı.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çok güzel.
Konuşmalarını yapmak üzere Şebinkarahisar Belediye Spor Başkanımız Bayram Karaman Bey'i buraya davet ediyorum.
Çok değerli Hazirun, çok değerli hemşerilerim. Ben e, bu eserle inanın çok gururlandım. Sizlerin de buraya gelip de bu eserin açılışında bulunmanızdan ayrıca bir onur duyuyorum. Memleketimiz için çok hayırlı olsun diyorum. Emeği geçen herkesi tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Böyle nice eserlere inşallah hep birlikte, hep beraber.
Evet.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Evet.
Konuşmalarını yapmak üzere Toçder Dernek Başkanımız Gülturhan Hanımefendi'yi buraya davet ediyorum.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum bana söz verildiği için. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Konuşmalarını yapmak üzere bir önceki dönem Şebinkarahisarlı İş Adamları Derneği Başkanımız Altan Güneş Bey Başkanımızı buraya davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Kıymetli dostlarımız, ben buraya dostlar diyerek başlamak istiyorum. Biz burada değerli açılışımızı, eserimizi burada dostlarımızla beraber paylaşmak istedik. Biz burada e, eserimizi emeği geçen bütün hemşerilerimize, dostlarımıza ve Ramazan hocamıza da el işçiliğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Konuşmalarını yapmak üzere e, Kocaeli Şebinkarahisar Dernek Başkanımız Bayram Korkutacak Bey'i buraya davet ediyorum.
Değerli Hazirun ve değerli başkanlarım, öncelikle hepinize merhabalar. Ee, çok gurur duydum, onur duydum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bizlerin adına da ne düşüyorsa bu tip e, etkinliklerde yapmaya her daim hazırız. Çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Gurur verici bir şey.
Evet.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Herkes sevindi.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Şebinkarahisar Yardımlaşma Derneği Başkanımız Mehmet Şimşek Beyefendi'yi buraya davet ediyorum.
Saygıdeğer protokol, kıymetli hemşehrilerim, öncelikle sizleri en derin sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şebinkarahisar'ımızın en önemli tarihi eserlerinden İstiklal Çeşmemizi İstanbul'da en yoğun turist ziyaretinin gerçekleştiği Miniatürk'e bu eseri sergilenmesinde büyük emeği geçen başta Müjdat Karayılan Başkanımız olmak üzere Bora Kılıç kardeşimize, Kültür A Ş Müdürümüze ve Müdür Yardımcılarımıza, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na tüm camiamız adına şükranlarımı sunarım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Konuşmalarını yapmak üzere Giresun Federasyon Başkanımız Sayın Muhterem Memiş Beyefendi'yi buraya davet ediyorum.
Evet.
Evet, saygıdeğer vekillerim, saygıdeğer Şebinkarahisarlı hemşehrilerim, çok kıymetli hazirun. Öncelikle hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum efendim. Şimdi dün açılışının yapılacağı bilgisi davetini bana ilettiğinde Müjdat kardeşim, inanın çok gurur duydum. Şebinkarahisar, Cumhuriyet tarihimizin en önemli eserlerinden bir tanesi ve Cumhuriyetimizin kuruluşunu sembolize eden bu çeşmeyi İstanbul'a taşıdı. Buraya ziyaret eden bir milyon kişinin de bunu burada görmesi, Şebinkarahisar'ı bilmesi, Giresun'u bilmesi çok anlamlı bir iş olmuş. Ben emeği geçen herkesi, Bora Kılıç kardeşimi, e, Müjdat Karayılan kardeşimi, Şebinkarahisar İş Adamları Derneği'nde yöneticilik yapmış, bu görevi kendisine görev edinmiş arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Yapan sanatçıya özel bir tebrik yapmak istiyorum. Gerçekten esere hakkını vermiş, birebir e, benzer niteliğini taşımış, büyük bir sanat örneği ortaya koymuş. Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun, var olun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ee, Kültür A Ş Genel Müdür Yardımcımız Doğa Hamit Doğruer Beyefendi konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Başta vekilim, belediye başkanım olmak üzere. Sizleri burada ağırlamaktan çok mutlu duyuyoruz. yüz otuz yedinci eserimizi <laughs> böyle Şebinkarahisar adına kazandırmak ayrı bir mutluluk. Hoş geldiniz. Sefa verdiniz.
Teşekkür ederiz başkanım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyemiz Sayın Bora Kılıç Beyefendi konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Evet, çok saygıdeğer milletvekillerim, çok saygıdeğer valim, belediye başkanım, siyasi partimizin ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın çok saygıdeğer başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer federasyon başkanım, özellikle ve özellikle basın mensuplarım, Sadi Bey ile Gülşen Hanım'ı atlarsam çok yanlış yaparım, Hüseyin abim burada. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Benden önceki konuşmacı arkadaşlarım çok güzel konuya değindiler. Ben de fazla, fazla lafı uzatmak istemiyorum. Şebinkarahisar İstiklal Çeşmemizi bu emeği buraya kazandıran başta Altan Güneş Başkanım, benden sonraki dernek başkanım ve devam ettiren de Müjdat Karayılan Başkanıma teşekkür ediyorum. Müjdat Başkanıma burada bir daha teşekkür etmek istiyorum. Göreve geldikten sonra Sayın Vekilim bayrağı aldıktan sonra Şebinkarahisar'a renk kattı, heyecan kattı, eserleriyle beraber Şebinkarahisar'ın değerlerine sahip çıkıyor. Tabii ki tek başına değil, Şebinkarahisar Yardımlaşma Derneğimizle, vakfımızla, diğer derneklerimizle birlik beraberlik içinde Şebinkarahisar'ımıza güzel hizmetler yapıyor.
Öncelikle şunu da ifade etmek istiyorum. Gönül isterdi ki Şahin Başkanımız da burada olsun. Allah tekrar gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Acımız büyük. Ee, Allah'ın takdiri diyecek bir şey yok. Sayın Ömer Başkanıma da görevinde başarılar diliyorum. Şurada da şunu ifade etmek istiyorum. Bora Kılıç kardeşiniz hiçbir zaman siyasi rozetini çıkardı. Meclis üyesi rozetini taktı. Hem Giresunlu hemşehrilerimize hem İstanbullu hemşehrilerimize parti ayrımı yapmaksızın hizmet etme noktasında elimden geleni yapmaya çalışmaya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlarımız dedi ki Bora Başkanım buraya dedik Şebinkarahisar'ın kalesi dedi yaparsak ne olur? yüz otuz sekizinci eseri Şebinkarahisar'ın kalesini buraya koydurmak için elimden geleni var gücümle yapıp çalışacağım. Burada Kültür A Ş Genel Müdür Yardımcısı Doğan Müdürümüz de var. Burada herhalde kendisi de duydu bunu. İnşallah onu da buraya yerleştireceğiz. Şebinkarahisar'ı Miniatürk'e taşıyacağız inşallah. Katılan tüm hemşerilerime, tüm misafirlere teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz başkanım.
Sevindin mi Ayaz Hasan? <laughs> Kale geliyor.
AK Parti Şebinkarahisar İlçe Başkanımız Nejat Okuyar Beyefendi'ye konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Sayın Milletvekillerim, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli yöneticileri, kıymetli hemşehrilerim, ben de hepinizi bu güzel günde sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gerçekten bugün Şebinkarahisarlar için onur verici, gurur verici bir gün. Burada yüz otuz altı tane eserin içerisinde e, genelde il merkezlerinin e, eserlerinin sergilendiği bir açık hava müzesinde Şebinkarahisar'ın, kadim şehir Şebinkarahisar'dan böyle bir eserin sergileniyor olması bizleri memnun ediyor. Ben Şebinkarahisar İstiklal Çeşmesi tabii ki Şebinkarahisar için çok önemli tarihi bir eser. Ama şöyle de bir özelliği var. Özellikle gurbette yaşayan hemşehrilerimiz on bir ay bu çeşmeden su içmenin özlemiyle yaşıyorlar. Doğduğu, doyduğu topraklarda. Gelir gelmez Şebinkarahisar'a ilk ziyaret ettikleri, bir bardak su içtikleri bir nokta. Onun için de ayrıca bir sembolik bir değer olduğunu düşünüyorum. Bu eserin buraya kazandırılmasında emeği geçen e, İş Adamları Derneği Başkanımıza, önceki başkanımıza, e, yine Büyükşehir Belediye Başkanımıza, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş'ye huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Eserin Şebinkarahisar camiasına, İstanbul'umuza, Şebinkarahisar'a hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Şebinkarahisar Belediye Başkanımız Ömer Şentürk Beyefendi'yi buraya davet ediyorum.
Sayın milletvekillerim, Sayın Valim, çok kıymetli misafirlerimiz. E, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Gerçekten çok güzel bir eser. On, e, bu şey yaptım yani. Şu anda e, ne diyeyim, duygulandım. Çok duygulandım. Şimdi burada e, kim hemşehrilerimiz Şebinkarahisar'a gelmeden en azından meydandaki çeşmede özlemlerini gidermek için buraya gelebilirler. Burada emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, saygılar sunarım.
Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Merkez Valimiz Nurullah Kalkancı Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyoruz.
Kıymetli vekillerimiz, çok değerli belediye başkanımız, ilçe başkanımız, hepimizi temsilen federasyon başkanımız, Karahisarları temsilen Mehmet Şimşek başkanımız ve arkadaşları, özellikle de Müjdat başkanımız. Bu çeşmenin buraya, İstanbul'a kazandırılması ve bunun İstanbullulara, Karahisarlar bunu zaten biliyor, İstanbullulara bunu burada göstermek veya İstanbul'da burayı ziyaret edenlere göstermek gerçekten büyük bir e, proje itibariyle. Ben şimdi Bora Başkan'dan rica ediyorum, Büyükşehir'den de bu işe katkısı olacak herkesten de. Burayı Şebinkarahisar Külliyesi'ne döndürelim. Kalesini, Behraşam Camisi'ni, neyimiz varsa bizi ifade eden getirip burada bir Şebinkarahisar Külliyesi şeklinde hayata geçirelim isterim. İnşallah o günleri de göreceğiz. Bunu e, ben bilenler bilir. Bu eski belediyenin çapraz karşısında bir çeşmeydi. Sonra Mehmet Özdemir Başkan zamanında oradan toparlandı, aşağı meydana getirildi. Onlara yad etmek istiyorum. Katkıları var çünkü. Bu dizaynı da Ünsal Çalık abimiz yaptı. Tamamen onun emeğidir, onun eseridir. Yani onu da bilmenizi istiyorum. Bu kendi kendine bu hale gelmedi. Şimdi bu şekilde de buraya getirildi. Başta Müjdat olmak üzere. Bu fikir kimden çıktı bilmiyorum. Senden mi çıktı? Ha, yani Altan Başkan'dan çıkmış. Ona, sana, Bora Başkanımıza, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yetkili, ilgili hepsine, gönül olarak bunun buraya gelmesine gönül veren herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah dediğim gibi Karahisar Külliyesi'ni burada kuracağız. Tamam, inşallah. Hepinize selam, sevgi, saygı sunuyorum. Muhabbetlerimle selamlıyorum. Sağ olun.
Valimize teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Giresun Milletvekilimiz Sayın Kadir Aydın Beyefendi'yi buraya davet ediyoruz.
Çok kıymetli milletvekili arkadaşım, değerli valim, çok kıymetli belediye başkanım, ilçe başkanım, Kültür A Ş Müdür Yardımcım, çok kıymetli protokol, değerli belediye meclis üyelerimiz, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, kıymetli hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de teşekkür etmek istiyorum. Önce bu çeşmenin yapılmasına vesile olacak şekilde kurtuluşumuza vesile olan ve kuruluşumuza vesile olan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Eğer onlar bunu başarmamış olsaydı bu çeşmeyi yapmak zaten mümkün olmayacaktı. Onun için önce onlara teşekkür ediyoruz. Sonra bu vesileyle ilk defa bu çeşmeyi yapanlara teşekkür ediyoruz. Sayın Valimizin söylediği gibi onaranlara, koruyanlara teşekkür ediyoruz. Sonra bu çeşmeyi oradan alıp buraya getirenlere teşekkür ediyoruz. Bu fikri büyütenlere, hayata geçirenlere, emek verenlere, destek verenlere teşekkür ediyoruz. Biz hakikaten bizim açımızdan da Şebinkarahisar'ın özel bir yeri vardır. Ve aynı zamanda Şebinkarahisarlıların da özel bir yeri vardır. Naifliklerine teşekkür ediyoruz. Kişiliklerine, gayretlerine, çalışkanlıklarına teşekkür ediyoruz. Ve işbirliklerine teşekkür ediyoruz. Birlikteliklerine teşekkür ediyoruz. Ve bu işbirliklerinin, birliklerinin bütün Giresun'a, bütün Türkiye'ye örnek olmasını yürekten temenni ediyor. Hepinize saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalın.
Vekilimize teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Giresun Milletvekilimiz Sayın Sabri Öztürk Beyefendi'yi buraya davet ediyoruz.
Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli valimiz, protokolün çok değerli temsilcileri, çok değerli davetliler, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli başkanları, Kültür A Ş Sayın Genel Müdür Yardımcımız, çok değerli kardeşim, dostum, belediye meclis üyemiz. Ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir İstanbul gününde çok güzel bir eserle beraberiz. Gelince arkadaşlarla kısa bir sohbet ettik. Bazı şeyler dikkatimi çekti. Bunu paylaşmak istiyorum. Burada Türkiye'nin birçok yerinden, seksen bir vilayetimizden belki çok güzel eserler var. Ama minyatür şeklinde küçültülmüş, estetik güzelliği sergilenmeye çalışılmış. Geziyoruz, istifade ediyoruz. İstiklal Çeşmesi de burada yerini aldı ama diğer eserlerden biraz farkı var. Nedir o?
Birincisi, diğer eserler aslına uygun malzemeyle değil, minyatür olduğu için ona uygun malzemelerle yapılmış. Bizim İstiklal Çeşmemiz az evvel ustasıyla sohbet ederken ben de yeni öğrendim. E, doğal aynı malzemelerle inşa edilmiş. Taş, mermer. E, ikincisi de diğer eserler yine e, minyatür. E, ama bu e, aslından biraz daha küçük olmakla birlikte yaşayan bir çeşme. Yani çeşme özelliği var. Su akıyor, içebilirsiniz, elinizi yıkayabilirsiniz. Dolayısıyla İstiklal Çeşmesi hem güzelliğiyle, estetiğiyle yerine aldı, hem de yaşayan bir eser oldu. Ben buradan sanatkarımızı, ustamızı, Nevşehirli hemşerimiz, ben de yeni tanıştım, tebrik ediyorum. Çok güzel olmuş, yakışmış. Ee, bir başka özellik de buradaki eserler hemen hemen değişik vilayetlerden. Bu eser de yapım tarihi bin dokuz yüz yirmi yedi. O tarihlerde de Şebinkarahisar'ımız biliyorsunuz vilayetlerimizden. Benim köyüm bugün Dereli ilçesi Pınarlar Köyü, Giresun'a bağlı. Ama evvelinde Dereli ilçe olmadan evvel benim köyüm bulunduğum nahiye Şebinkarahisar vilayetine bağlıymış. Aslında bizim e, tarihi geçmişimizde Şebinkarahisarlıklar var. Bugün de Şebinkarahisar bizim gerçekten tarihiyle, kültürüyle, derin geçmişiyle çok önemli bir ilçemiz. İnşallah ileride vilayetlik meselesi olduğunda yine hakkıdır. Ben sonuna kadar destekliyorum. Çünkü geçmiş günlerde geçmiş günlerde bir Şaban Karakaya dostumuz, büyüğümüz, yazar kendisi, emekli eğitimci, bir yazı yazmıştı, makale. Giresun'un yetiştirdiği ünlüler diye, hayatını kaybetmiş, bugün yaşayan. Şöyle bir baktım, belki yirminin üzerinde insan var. Bunun yedi sekiz tanesi Şebinkarahisarlı. Görele'de hakikaten çok öne çıkmış. Dolayısıyla Şebinkarahisar bugün hani bir ilçe olarak e, bakıp geçemeyiz. Son derece e, zengin tarihi kültürü ve çok önemli değerleri var. O açıdan burada Şebinkarahisar'ın İstiklal Çeşmesi'nin yer alması gerçekten çok mutlu etti bizi. Az evvel çok değerli konuşmacılarımız ve e, Büyükşehir Kültür A Ş Genel Müdür Yardımcımız, Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz burada Şebinkarahisar'la ilgili kale ve diğer eserlerle ilgili artık bir külliye dönüşsün dedi Sayın Valimiz. Güzel olur ama Giresun Kalesi'ni de yani bu eserlerle beraber taçlandırırsak bizim de Giresun Milletvekili olarak Kültür A Ş ve Büyükşehir'den talebimiz olsun. İnşallah hepsi buraya değer katar. Bütün hemşehrilerimiz geldiğinde inşallah gururlanır. Son olarak Ben vesile olan buradaki S T K başkanlarımız, hemşehrilerimiz, özellikle Bora Kılıç, çok sevdiğim, değer verdiğim kardeşim. Biz iki bin on beşte beraber farklı partiler olsa da beraber milletvekili adayıydık. Beraber siyaset çalışması yaptık. Ben nezaketiyle, zarafetiyle her zaman takdir ederim. Siyasi yaşamında da başarılar diliyorum burada. E, aldığı görev gereği de hemşehrilerini unutmamış. Sağ olsun yine Kültür A Ş yetkililerini, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Böyle bir eserin kazandırılmasına vesile olmuşlar. Bütün hemşehrilerimiz de mutlu olmuş. Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah darısı diğer eserlerimizin başına diyelim.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
Amin.
Saygılar sunarım.
Evet. Ee, Sabri Öztürk duyguları dile getirdi.
Vekilimize teşekkür ediyoruz. Şimdi e, kurdale kesimimiz var. Bütün konuşmacılara ve hemşehrilerimize tekrar teşekkür ederim. Kurdale kesimi için davetlilerimizi bu tarafa doğru bekliyoruz.
Evet. Arkasına geçsek olmaz mı? Evet, arkaya geçelim. O taraftan geçsek.
Nasıl geçiyor? Arkaya mı geçiyor?
Evet, arka tarafa geçelim. Vekilim arka taraftan yapsak biz buradan çekelim.
Şöyle çeşmeyi zaten kapatıyoruz ama. Evet. Böyle geçsin. Ya da şöyle, bu kurdele uzunsa çeşmenin olduğu yeri boş bırakalım, yanlara diyelim.
Evet.
Böyle şöyle biz yanlardan duralım. Çeşme ortada kalsın. Çeşmeyi kapatmalım.
Geçin Murat, arkaya geçin. Evet, açılış için e, hazırlıklar yapılıyor.
Bir aileye iki kişilik yer vermiyorlar. Kızım sen benim yanıma gel.
Evet, ortayı boş bırakalım.
Sabri Bey, biraz şu çeşme gözüksün. Yok yok, şu orta kısmı. Orta kısmı boş bırakalım.
Murat arkaya geçin arkadaşlar, arkaya geçin. Arka tarafa geçin. Siz de arkaya geçin. En arkaya geçin. Çeşmenin arkasında, çeşmenin arkasında da geçebilirsiniz.
Ben de gazeteci, yayıncı olarak buradayım. Sadi Bey merhaba efendim.
Evet, hoş gel, hoş geldin. Evet.
SEBİN SİAD olarak yorumlarınızı almak istiyorum.
Evet, e, güzel bir eser. E, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, ben de çekeceğim ya abi.
Biraz daha geriye, biraz daha geriye. Evet, açılalım.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bunu yan çevirince ne oluyor Sadi abi?
Olur tabii. <laughs> Ya, yan olur, yan çıkar. Evet. Elvan Başkan, duayı kim okuyor duayı? Duayı kim okuyor?
Evet sayın...
Zeki abi, Zeki abi. Nereye Zeki abi? Mikrofon alalım mı? Hocam şöyle gelsin. Hocam
Evet.
Hocam şu çeşmeyi açabilirsek.
Şeyi kapatmayalım.
Çeşmeyi açalım hocam. Hocam eserimiz gölgelenmesin. Eserimiz gölgelenmesin hocam.
Öyle. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli arkadaşlarımız, bu güzel eseri buraya kazandırdık. Allah hepinizden razı olsun. Bu vesileyle Cenab-ı Allah cümlemizi her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan korusun, muhafaza eylesin.
Evet.
Şebinkarahisar'ımıza ve Giresun'umuza tekrar hayırlı olsun. Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme elhamdülillah. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefa senden ya Resulallah. Bu hizmete, bu e, esere vesile olan bütün kardeşlerimizden Cenab-ı Allah razı olsun. Cümlemizi her türlü kazalardan, belalardan korusun, muhafaza eylesin. Ve daha nice eserler kazandırmayı Cenab-ı Allah cümlemize nasip eylesin. Bu vesileyle burada bulunan bütün kardeşlerimizin de her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan korusun, muhafaza eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Şebinkarahisar'ımıza hayırlı olsun. Buyurun. El Fatiha.
Hocam şurayı boşaltalım.
Evet, e, Sayın Vekilim başlayın siz.
Evet. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Evet, evet. Makaslar kimde kalıyor vekilim? Ma- makaslar kimde kalıyor? <laughs> Evet, hayırlı olsun.
Kıymetli hemşehrilerimiz, hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hepinizin ayağına sağlık.
Evet.
İyi günler dileriz.
Evet.
İçilir, mecbur kalınca içilir.
Evet.
Vallahi öyle yumuşak ki ben içmiyorum.
Evet.
Ama şöyle o zaman
Evet.
ya şöyle en azından hani kaynak suyunun mümkünse değildir.
İçiliyor tertemiz su, billur gibi.
Hani öyle bir Şöyle şu tarafa geçin de
Evet.
İstanbul'da maalesef.
en azından şöyle küçük bir yazıyla şey yapılabilir diye.
Yok orada.
İçilmez de yazmayalım.
İçilmez.
Yani çeşme suyu içilmez demeyelim ama şebeke suyudur diye bir uyarı konulmasında fayda var.
Terkos suyudur mu diyelim?
İçilmez dersek de bu sefer şey olur yani hani.
Evet.
Bence biraz önce
Burada, buradan alalım. Oradan buraya dön. Evet. Bana doğru bakın, bana doğru. Olsun, bir şey olmaz. Evet. Buraya gel. Evet, bana doğru bakın arkadaşlar. Çekiyoruz. Evet. Çok güzel. Kapaklı. Evet.
Böyle daha güzel oldu ama.
Evet. Şu anda e, hatıra fotoğrafı, açılıştan sonra hatıra fotoğrafı çektiriyoruz. Bütün e, protokol ve S T K başkanları burada. Biraz daha geri alalım. Evet, çok güzel. Evet. Nisan da geliyor.
Orada da vardım, burada da varım.
Evet.
Siz çekin. Şurası biraz daha girse iyi olur. Folklor ekibi gibi dizilmiş oraya.
Evet. Güzel.
Buradayız. Bozmayalım. Buradayız. Son bir dakika.
Bir de el, el sallayalım, el sallayalım.
Buradayız.
Toplu el sallayalım. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, açılış töreni bitti.
Yaşa.
Açılış töreni bitti. Ee,
Kıymetli misafirlerimiz, Giresun Federasyon Başkanımız Muhterem Memiş hepinizi Yeni Kapı'da devam eden Giresun günlerine davet ediyor.
evet. Evet, çeşmenin işi şu anda mevcut.
Katılmanızı bekliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.